Videolu Ansiklopedi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videonun konusu, tavuklar. Birçoğumuz, hayatımızda bir kere de olsa, canlı tavuk görmüşüzdür. Görmesek dahi tavuk denince aklımıza bir resim her zaman gelir. İki ayaklı, boynu uzun ve kanatlı bir hayvan olan tavukları kanatlarına rağmen neredeyse hiç uçarken görmeyiz. Sizce bunun sebebi nedir? Kuş sınıfında yer alan ve kanatları olan tavukları neden hiç havada süzülürken görmeyiz? Ne zaman uçarlar? Aslında tavuklar da uçar. Kuş türlerinin bazılarında olduğu gibi tavukların da kötü uçmalarının nedenleri, kanatlarının küçük olması, vücutlarının bu ağırlığı kaldıramaması ve ağırlıklarını azaltmak için kemiklerinin içleri boş olmasıdır. Aslında üçüncü durum, yani kemiklerin boş olması, daha çok uçmayı kolaylaştırmak için vardır. Fakat tavuklar birkaç özel durum hariç hiç havalanamazlar. Bu özel durumlarda da tavukların iyi uçucular olmadığını görebiliriz. Bu uçmaktan ziyade, bir zıplamaya benzer. Tavuklar sadece mücadele, güvenlik, kur yapma, kaçma ve tehlike anlarında havalanabilir. Bu durumlarda havalansalar dahi havada uzun süre kalamazlar. Tavuklar için bilinen aralıksız en uzun uçma mesafesi iki yüz otuz metredir. Oldukça az olan bu verilere bakınca aslında tavukların tıpkı deve kuşu ve penguenler gibi kuş sınıfında yer alan, kanatlı ama uçucu olmayan bir tür olduğunu anlıyoruz. Aslına bakarsanız insanoğlu da kuşlardaki kanatları görünce uçmak için en kısa yolun bu olduğunu düşünüp kanat takıp havalanmaya çalıştı. Fakat onlar da tavuklar gibi başarısız oldu. Bu açıdan bakınca da aslında uçmak için kanatların yeterli olmadığını anlıyoruz. Uçabilmek için kanatların yanında vücut kanat büyüklüğü arasında belirli bir oran olması ve ayrıca kaslar, denge, aerodinamik açıdan yeterli ve uygun bir vücuda sahip olmak gerekmektedir. Tavukların uçamamasının temel sebepleri de bunlardır. Vücutları kanatlarına oranla daha büyük ve ağırdır, ayrıca kas yapıları da uzun süre kanat çırpmaya elverişli değildir. Yapılan araştırmalar dahilinde bilim insanları tavukların önceden daha iyi uçtuklarını savunuyorlar. İnsanoğlunun tavukları besin açısından daha etli yapmak için onları uçamaz hale getirmesi ve uçma yeteneklerini azaltması günümüz tavuklarının durumunu açıklıyor. Sonuç olarak tavukların cinslerine göre uçma yetenekleri değişiyor olsa da birçok tür günümüzde uçamaz haldedir. Genellikle seri üretim fabrikalarında ve çiftliklerde bulunan tavuklar değil uçmak bazen adım atacak dahi alan bulamıyorlar. Bu durumda onları uçma fikri ve eyleminden fazlasıyla uzaklaştırıyor. Kim bilir, belki de gelecekte uçabilen bir türe tekrardan dönüşürler ve onları gökyüzünde süzülürken görme şansını elde ederiz. Ne dersiniz, böyle bir şey olabilir mi? Bu videoda kısaca, tavukların uçamayışını anlatmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz, YouTube algoritmalarında üst sıralara çıkabilmemiz için, kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak ve yorum yaparak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.